Vitesli motosiklet kullanacağım. Yüksek C C ile mi başlayayım abi? Düşük C C ile mi başlayayım abi? Ya canlar, benim size tavsiyem, benim size tavsiyem yüksek C C ile başlamamanız. Düşük C C ile başlamanız. Yani yüz yirmi beş C C ile vitesli motosikletle başlasanız sizin için daha iyi, daha sağlıklı. Neden diye soracak olursanız, şimdi canlar yüz yirmi beş C C motosiklet ile dört yüz elli C C, iki yüz elli C C motosikletin gaz tepkime farkları var. Fren tepkime farkları var. yüz yirmi beş C C motosiklet ile ani fren yaptığın an bunu tolere etme şansın yüksek. Ama iki yüz elli C C, dört yüz elli C C motosikletle ani fren yaptığın an bunu tolere edemeyebilirsin, düşebilirsin. Ya da gaz. yüz yirmi beş C C motosikletle yüz yirmi beş C C motosikletle bir anda gaz açtığın an bunu tolere edebilirsin. Çünkü yüz yirmi beş C C o motosiklet. Onun tepkimesi ona göre daha düşük. Ama dört yüz elli C C, iki yüz elli C C, altı yüz C C motosiklette aniden gaz açtığın an motosiklet seni üstünden atabilir. Çünkü onun gaz tepkimesi ona göre. Onun C C'si yüksek. Bunları göz önünde bulundurun canlar. Benim sizin naçizane tavsiyem düşük C C motosiklette başlayıp ondan sonra yükselmek.